Bugün 9 Şubat 2023. Yeni yılın ilk haftası. Alperen'le dışarıda geziyoruz. Parktayız, Keçiören'de. Parkta bugün soğuk. Ankara soğuk olduğu için parkta da fazla kimse yok. İnsanlar dışarı çıkmıyor. Alperen de üşümüş. Burnunu çekiyor. Ne düşünüyor anlamadım. Elektrik, su, doğalgaz derdi yok oğlumun. Bir an önce demek ki evi satalım, İzmir'e yerleşelim diye düşünüyor. İnşallah evimize de bir müşteri çıkacak. Görüştüğümüz insanlar olmaya başladı. Evimizin fiyatını 3 milyon 750 bin liradan 250 bin lira indirim yaparak 3 milyon 500 bin TL'ye satıyoruz. 250 bin lira indirdik. 3,5 milyon TL'ye satıyoruz. Alıcılara hayırlı uğurlu olsun. Evimiz gayet güzel.